İlçemizde 60 civarında anaokulu var, müstakil anaokulu. Mevcut ilköğretim okullarının bünyesindekiler hariç. Toplam özel okullar liseleriyle beraber 104 kurum var. Beyaz Melekler Anaokulu da bu 60 okullardan birisi ve izlenimlerimi söylüyorum. Önde olan birkaç kurumdan birisi. Ben kutluyorum. Ben bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gün okula ziyarete gelmiştim. Öğlen saatiydi. Kameradan Nihat Hanım bir izliyor orada. Sonra bir çocuğun ağladığını gördü. Ve ne var ne oluyor diye koştu içeriye. Sonra çocuğu kucağına aldı getirdi. Efe isminde bir çocuk. Kimin çocuğu bilmiyorum ama ismi hala hatırımda çünkü farklı bir şey. Şimdi anlatacağım, sizler de fark edeceksiniz. Öğretmen buna öğlen saati yemeğinde yedirmek istiyor. Çocuk kendini yere atıyor ve uyku gözlerinden akıyor. Böyle bir türlü uyanamıyor. En sonunda bu aldı, çocuğu getirdi. Dedi ki ya bırak bu çocuk uyusun, uyku saati. Dedi ki hocam sabah kahvaltısını etti. 4'ten aşağı uyanmayacaklar. 4'e kadar da bu çocuğun aç kalmasına yüreğim dayanmıyor. Ve dolayısıyla çocuğu aldı. Çocuk geldi kucağına yaslandı, uyuyor. Uyurken de ağzına habire bir yandan kaşıkla yediriyor. Ya bırak diyor, hem kendisinin üzerine dökülüyor hem şey olsun diyor, bu çocuk aç yatmamalı diyor. Ve çocuğu o şekilde doyurdu, gönderdi, yatırdı. Şimdi bir anne yüreği ancak bu kadar çarpar, bu kadar hisseder. Onun için böyle bir kurumda, böyle bir okulda çocuklarınız güvenli ellerde, emin ellerde. Ben sizleri kutluyorum, çocukların gözlerinden öpüyorum. Fazla zamanınızı almıyorum. İyi eğlenceler diliyorum.